Merhabalar, Tuğçe Keskiner ben. E, GenObeDia Biyoteknoloji'nin kurucusuyum. GenObeDia Biyoteknoloji iki bin yirmi yılının Ocak ayında Acıbadem Üniversitesi Kuluçka Merkezi'nde TÜBİTAK e, B İ K desteği alarak kurulmuştur. bin beş yüz on iki desteği alarak kurulmuştur. Hali hazırda çalışmalarını Acıbadem Üniversitesi bünyesinde, hatta Tekmer şu an e, devam etmektedir. KOSGEB ve TÜBİTAK destekleri almaya devam etmekte bulunmaktayız. Projemiz gebelik diyabeti için tanı biyosensörü geliştirmek. E, gebelik diyabeti gestasyonel diyabet olarak da adlandırılıyor. Tanısı ve takibi için bir e, kan testi. Ekibimizden bahsedecek olacak olursak Tuğçe Keskiner ben, yüksek moleküler biyoloğum. Yüksek lisansımda Gebze Teknik'te özellikle obezite ve diyabetin moleküler temelleri üzerine çalışmalar gerçekleştirdim. Ee, Ozan Topçu, Medipol Üniversitesi'nde doktorasını tamamlamak üzere. Kendisi yüksek moleküler biyologtur. Ar-Ge teknik uzmanı olarak ekibimizde yer almaktadır. Derya hocamız Acıbadem Üniversitesi'nin akademisyenlerindendir. Aynı zamanda Fulya Hastanesi'nin kadın doğum uzmanı ve riskli gebeliklerle çalışmalar yapmaktadır. Perinatologtur kendisi. Problemimiz gebelik diyabetinin dünyada ve Türkiye'de tek tanı yöntemi oral glukoz tolerans testidir. Yani O G T T. Türkiye'de şeker yükleme diye de adlandırılmakta. Bu test e, çok konforsuz bir test olmakta. Birazdan bahsedeceğim. Amerikan Jinekoloji Derneği ve Amerikan Diyabet e, Kuruluşları gebe bütün kadınlara diyabetli olsun olmasın e, test G D M için, gebelik diyabeti için tarama yapılmasını önermektedir. Test Türkiye'de de e, yurt dışında da sekiz saat açlık sonrası yetmiş beş gram ya da yüz gram e, şekerli su içirilmesi gebe kadına, sonrasında birinci saat, ikinci saat e, ölçümler gerçekleştirilerek e, yapılmaktadır. Bu şekilde testin yapılması çok konforsuz olmakta. sekiz saat süren açlık sonrası şekerli su içmek gebe kadından mide bulantısından bayılmalara kadar sebebiyet vermektedir. Çözümümüz e, Amerika dahil birçok e, forum sitesinde kadınların, gebelerin bu testi yaptırmak istemedikleri, konforsuz olduğu ya da e, ani şeker yüklemesinin bebeğe veya kendisine verebileceği zarar endişesi vardır. Onlara bu zaten e, konforsuz süreçlerinde daha e, rahat bir test sunmak amacımız. E, gebeliğinin yine yirmi dördüncü yirmi sekizinci haftalarında e, yapılacak testimiz. E, çok minimal bir invaziviteyle, açlık tokluk fark etmeksizin günün herhangi bir saatinde çok hassas bir şekilde sonuç verecek. Maliyeti düşük olacak ve yüksek katma değerli bir ürün e, olmasını hedeflemekteyiz. Ürünü geliştirirken Harvard'lı bir ekipten e, yola çıktık. Harvard'lı ekip e, on yıl aşkın süredir yürüttükleri çalışmalar neticesinde e, literatüre diyabetik biyobelirteç olarak geçirdikleri bir molekül üzerinde çalışmalar gerçekleştirdik. Ve bu çalışmalar neticesinde immünokromatografik kart testi üzerine yüklediğimiz moleküller aracılığıyla ultra hassas, kantitatif sonuç veren bir biyosensör tasarladık. Şekilde görüldüğü gibi biyosensörümüz herhangi bir laboratuvar, ekstra cihaz ve tekniker ihtiyacı olmadan E, doktor muayenehanelerinde bile kullanabilecek seviyededir. Yaklaşık üç mililitre kan alındıktan sonra testin üzerine yükleme gerçekleştiriliyor. Yükleme sonrası testin e, Android bir telefonla, bir mobille fotoğrafının çekilmesi, Q R koduyla ve sonra server'a gönderilmesi. Server sonrası e, image processing yöntemiyle kantitatif analiz gerçekleştiriliyor. Arkasından yine Q R kodu üzerinden hekim sonucuna ulaşabilmektedir. Bu süreç maksimum otuz dakika sürecek gözükmekte. Ee, pazar büyüklüğüne baka-, bakacak olursak TÜİK verilerine göre yılda bir milyon altı yüz hamile kadın var ve hemen hemen hepsine bu test uygulanmakta. Aynı zamanda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, verilerine göre de ülkemizde sağlık bütçesinin yaklaşık yüzde on üçü diyabet ve onun komplikasyonlarına harcanmakta. Bu sadece Türkiye için değil, dünya için de geçerli bir nokta. E, obezite ve diyabet hastalıkları hastalık sırasında listenin ilk e, onunda, ilk üçünde yer almakta. Rakiplerimize bakacak olursak dünyada ve Türkiye'de hala O G T T dışında alternatif bir test mevcut değil. E, şu durumda tek rakibimiz şekerli su üreticileri gözükmektedir. TÜİK verisine göre çıktığımız planlamadan e, yola çıkarsak e, yılda yaklaşık yüz bin test ilk yıl satış yaptığımızı varsayarsak yaklaşık pazarın yüzde on beşi e, yapmaktadır Türkiye pazarının. E, maliyetimiz bir buçuk dolar civarında olacak. Satış rakamımızı on dolar hesaplamaktayız. Böylelikle ilk yıl e, bir milyon dolarlık bir satış rakamını hedeflemekteyiz. Sonraki yıllarda satış rakamımız on iki dolar, on beş dolar olacak şekilde artış gerçekleştirmeyi planla-, planlamaktayız şu anki duruma göre. E, buna göre e, ve satışlarımız buna göre yurt dışı, yurt dışı daha da her yıl e, arttırmayı planlamaktayız, hedeflemekteyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hedefimiz sağlıklı yeni nesiller. Teşekkürler.